Merhaba, ben Çağrı Sarıgöz. Teknoloji, iş hayatı ve girişimciliğe yönelik konularda fikirlerimi aktardığım ve konuklar aldığım podcast'ime hoş geldiniz. Unutmadan podcast'imi takip etmek için şu an beni dinlediğiniz platformda ücretsiz abone olabilir, çağrı sarıgöz nokta com slash podcast sayfasına gidip dilediğiniz platformda abone olma seçeneklerini görebilirsiniz. Bölüme başlamadan önce Patreon destekçilerime teşekkür etmek istiyorum. Görkem Çetin, Countly'nin kurucu ortağı, Levent Aşkan ise Sıfırdan Globale Podcast'inin sunucusu ve aynı zamanda online marketing ve growth danışmanı. Podcast'imin on dördüncü bölümünde konuk aldığım Fırat Demirel ise girişimler nokta net'in kurucusu ve aynı zamanda teknoloji yazarı. Umut Gökbayrak kıdemli bir yazılım geliştirici ve aynı zamanda farklı boyutlarda birçok projede yer almış bir teknik yönetici. Patreon'da aylık beş dolar paketiyle beni destekleyenlere bu şekilde teşekkür ediyorum. Ayrıca bir dolarlık bir paketim de var. Onlar da beni motive etmiş ve podcast'i sürdürmeye yönelik motivasyon sağlamış oluyorlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Patreon'da beni desteklemek isterseniz patreon nokta com slash cagrisarigoz, Türkçe karakterler olmadan Çağrı Sarıgöz adresine giderek beni destekleyebilirsiniz.
Herkese selamlar. Ben Levent Aşkan ve Sıfırdan Globale adlı podcast'imizin altmış beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde AppSumo platformu üzerinden bin altı yüz adet satış gerçekleştiren Vidyou firmasının kurucu ortaklarından Gülay Mirzai'yi canlı yayınımızda ağırladık. Kendisiyle AppSumo platformunu, nasıl bu platformdan satış yapmak isteyenlere verebileceği tavsiyeleri ve kendilerinin deneyimlerini konuştuk. Özellikle yazılım firmalarının bu bölümü dinlemelerini tavsiye ediyorum. Bununla birlikte bölüme geçmeden önce üniversite öğrencilerini ilgilendiren bir duyurumuz bulunmakta. Ee, çoğu üniversitenin güz döneminde uzaktan eğitim vermesinden ötürü Sıfırdan Global Akademi altında üniversite öğrencilerine yönelik online pazarlama ve satış eğitimi vermek istiyoruz. Bunun için de Ekim ayında bir program başlatacağız. Şimdiden kayıtları açtık. Eğer siz de üniversite öğrencisiyseniz detaylar kısmında paylaştığımız linkten bu eğitime kayıt olabilirsiniz. Böylelikle online pazarlama ve satış konularında kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi canlı yayınımızın kaydını sizlerle paylaşıyoruz. Keyifli dinlemeler.
Ben Vidyou'nun kurucu ortaklarından Gülay. E, Vidyou'daki e, görevim her startup kurucusu gibi her işiyle ilgilenip ayrıca Customer Success ve B iki B ilişkileri ben yürütüyorum. E, Vidyou aslında e-ticaret şirketlerinin dijital ürün kataloglarını saniyeler içerisinde göz alıcı e, video reklamlarına dönüştürmelerini sağlayan, müşterilerin dönüştürmelerini sağlayan ve videolarını e, sürekli güncel tutmalarını sağlayan bir SaaS aslında bir teknoloji.
Aynen, yani mesela örnek vermek istersek, bir örneklendirme gerekirse bir tane e-ticaret firması olsun, on bin tane ürünü var. E, Vidyou'yu kullanarak, e, bu ürünlerini siz...
Evet. Kataloglarını bizim platformumuz üzerine tanımladıkları anda aslında oradaki bütün product bilgileri e, videolarla match ederek bizim daha önce hazırlamış olduğumuz temalara ve onların bize iletmiş oldukları kurumsal video, e, kurumsal reklam çalışmalarına e, match olup render, e, saniye içerisinde render aldıktan sonra e, değişik formatlarda ve boyutlarda M P dört videolara dönüşmesi.
Aynen, bunu Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da kullanabiliyor değil mi?
Evet. Herhangi bir ekran görüntüsünü de tanımlayabilirler bizim platformumuza.
Aynen. Ve, e, siz böyle güzel bir şekilde ilerlerken bir anda AppSumo kampanyası yaptınız ve orada da bin iki yüz müşteri ve bin altı yüz kupon sattınız.
Evet.
Asıl onun hikayesini dinleyeceğiz. Ama AppSumo'yu bilmeyenler var.
Hı hı.
Yani AppSumo'yu bence Türkiye'de bayağı bilmeyen vardır.
Hı hı, hı.
İşte, e, Noah Kahan, Noah Kahan'dı değil mi AppSumo'nun?
Noah Kahan, evet, kurucusu.
Aynen. E, onun güzel bir blogu var. Ben oradan bulmuştum vakti zamanında. Ama yani AppSumo bilmeyenler vardı. Sen kısaca böyle değinmek ister misin?
Evet, bence aslında bizim gibi e, işin başında olan startuplar için bence sesini duyurmak aşamasında çok güzel bir platform diye düşünüyorum ben. E, en azından bir dünyadaki global ölçüleri bir yoklamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Ne kadar bir şeyler yapabilirim. Çünkü çok inanılmaz mass kitleye hitap etmediğiniz için herhangi bir probleminiz varsa da hemen çözebiliyorsunuz orada aldığınız feedbacklerle. Aslında AppSumo e, dünya üzerindeki software şirketlerinin e, verdikleri, sundukları hizmetleri çok kısa bir termde, yani bir aylık veya iki aylık dönemlerde çok çok ulaşılabilir fiyatlarda kullanıcılarına sunduğu bir marketplace, bir AppSumo aslında ve aşağı yukarı beş yüz binden yukarı, beş yüz binden fazla bir e, kullanıcıya sahip.
Ya aslında bir anda sizin uygulamanız ya da yazılımınız beş yüz binden fazla kişiye ulaşıyor değil mi?
Evet. Bu, bunu da şu şekilde yapıyorlar. Mesela e-mail marketing uyguluyorlar. Google Ads'lerde sizi e, yer veriyorlar ve sosyal medya kanallarında bol bol sizi push ediyorlar.
Çok iyi. Orada yer almak için böyle belli bir indirim oranı var mı yoksa onu siz mi belirliyorsunuz?
Bir bahsedeyim size. Aslında biz kendilerine iletişime geçtikten sonra bize e, olumlu dönüş yaptılar. Tabii hemen sizi live'a alıyoruz demediler. Bizi önce bir incelemeye aldılar. Kendileri ekipçe inceledikten sonra e, platformumuzu kendilerinin çok iyi sıkı ilişkilerde oldukları startup e, product manager'larına bizi ilettiler. O product manager'lar bizim e, ürünümüzü inceleyip bize aslında bir e, to-do list çıkardılar. Yani AppSumo'da yer almanız için bu to-do listleri yapmanız lazım. Bunu her e, startup'ın kendi içeriğine göre to-do listler oluşturuyorlar. Orada hangi problemleriniz varsa, neleri düzeltilmesi, düzeltilmelerini istiyorlarsa onları size sıralıyorlar.
E, biz yaklaşık iki üç e, product manager'dan feedback aldık. Çok büyük e, oranda bir şeyler yok, eksiklerimiz yoktu zaten. Genelde e, onboarding süreçlerimizle ilgiliydi bize verdikleri feedbackler. Bunları tamamladık. Daha sonra AppSumo ekibiyle e, bir yola girmiş bulunduk o aşamada artık. E, yaklaşık live'a çıkmadan bir ay önce aslında bütün süreçleri bitirmiş olmak istiyorlar. Böyle biraz bize Türk işi şeydir ya, böyle her şeyi son saniyeye bırakırız. Kesinlikle bunu kabul etmiyorlar. Yani bir ay önce her şeyin noktasına kadar hazır olmasını istiyorlar sizden. E, bizden bilgiler aldılar. E, bu bilgilerle kendileri ekipleri ekipleri içerisinde bir production yaptılar. Bizim için videolar çektiler. E, daha sonrasında e, pricing için bir toplantı yaptık. Burada tabii ki de AppSumo belli bir komisyon oranı alıyor sizden. Ama bu oranları açıklamıyoruz çünkü bir e, bir sözleşme yapılıyor bunları açıklayamayacağımızla ilgili.
Aynen, o mesela nedir o oran? Ha.
Çünkü her e, startup'ın ve AppSumo arasındaki ilişki gizli tutuluyor. Bu yüzden farklı deal'lar ortaya çıkıyor. Ama belli bir yüzdelik tabii ki de bizden alıyorlar her satış başına.
Şey diyebiliyor muyuz? Bir şeyden fazla, bir şeyden düşük. Yemek sepetinin komisyonundan fazla mesela diyebiliyor muyuz? <laughs>
Ee, bizim komisyonumuz neredeyse ortak, yani yarı yarıya gibiydi aslında onlarla. Bir de şöyle, ne kadar çok değerli bulurlarsa aslında size biraz daha nefes alma payı veriyorlar.
Anladım. Hmm.
Çünkü sat, satabileceğini görüyorlar yani.
Anladım. Normalde daha fazla kendileri alıyor o zaman.
Tabii tabii aldıkları da var kesinlikle.
Çok enteresan. Ama bayağı detaylı inceliyorlarmış yani hakikaten.
Çok detaylı inceliyorlar.
Ee, sizin
Yani mesela e, bizim yani teknik tarafı inceliyorlar. Çünkü şunu istiyorlar. AppSumo'ya çıktıktan sonra kullanıcıların hayal kırıklığına uğramasını kesinlikle istemiyorlar. O yüzden hani bütün detaylarına kadar iniyorlar. Ürün, customer success tarafı inanılmaz derecede onlar için çok önemli. Çünkü canlıya çıktığınız anda bir anda böyle yani biz böyle şey şok geçirdik yani. Chatbot'tan yazan var, AppSumo landing page'inden yazanlar var. Böyle hepsine yetişmeniz lazım. Zaten yani sorarsanız en çok neye dikkat edilmesi gerek? Kesinlikle customer success ve customer support.
O anda mesela şey Analytics'ten böyle screenshot aldınız mı? Live, live'da kaç kişi var?
Web sitesi yani böyle bir dikey bir fırlama yaşadı. <laughs>
Çok iyi. Şey ne kadar kampanya aktif oluyor?
Bir ay olarak duruyorsunuz. Her bir e, aslında deal deniyor. Her bir deal bir ay olarak kalıyor. Ama iki ay olduğu case'ler de olmuş.
Hı hı.
İki ay süreyle birlikte.
Hı hı.
Ee, bunun dışında bazı terimlerden bahsedeyim size. Ee, mesela taco veriyorlar size. Yine Noah'ın, e, Noah çok seviyormuş taco'yu.
Aynen.
Aslında beşli sistem, yani beşli yıldız sistemi yerine taco koydular. Size taco veriyorlar. Bu sizin aslında çok daha fazla e, puanlamanızı yukarı çekiyor. Burada yine çok önemli. Bize yaklaşık yüz adet, yüzden fazla soru geldi ve bunları birebir canlı olarak cevapladık. Çünkü orada okudukları küçük bir negatif yorum direkt üründen kaçmasına sebep oluyor.
Ee, orada peki şey nasıl oluyor? Yani, e, life, e, sizin verdiğiniz deal'ın mesela detaylarına girmek ister misin? Orada, e, lifetime'ı vermek zorundasınız yoksa böyle aylık bir indirimi vermek, aylık indirim okey oluyor mu karşı taraf için?
Ee, biz lifetime deal verdik. Zaten AppSumo'nun genelde bütün çerçevesi lifetime deal içerisinde gerçekleşiyor. Biz aslında kırk sekiz dolar, doksan sekiz dolar, bir de yüz kırk yedi dolarlık üç tane paket oluşturduk. Yani bizim neredeyse beş yüz dolar sattığımız şeyi kırk dokuz dolara indirgedik. Hani inanılmaz ulaşılabilir aslında kullanıcıları için. Hani inan-, inanılmaz ulaşılabilir bir rakamla sunuyor aslında AppSumo. Bu yüzden kullanıcısı çok fazla. Böyle neredeyse tetikte bekliyorlar. Hani ne, ne gelecek, next step'te ne gelecek? Bu arada AppSumo haftada üç deal yayını alıyor. Yani haftada üç product görebiliyorsunuz. Ee, girişime göre de değişebiliyor yani.
Ve genelde her haftada dolu galiba. Hiç boş geçtiği hafta yok.
Her haftada dolu her hafta. Çünkü bir ay öncesinden sürekli hazırlar. Sürekli hazırlar.
Çok ilginç ya. Çok değişik bir iş modeli yani.
Evet, ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela şu an e, hani yarı yarıya kadar bir komisyon alıyor dediniz. Yani e, sizin asıl sattığınız fiyatın neredeyse böyle yirmide birine falan satmış oluyorsunuz.
Hı hı.
E, lifetime deal olarak.
Şey, biraz size şey bilgi vermek için hani böyle çok rakam açıklamayacağım o konuda gizlilik sözleşmesi olduğu için ama neredeyse biz bir T L bazında çok büyük bir seed yatırım almış kadar ciro yaptık orada. Yani bayağı güzel bir satış oluyor gerçekten. Yani neden insanlar AppSumo'da productlarını launch etsinler? Bu yüzden. Yani gerçekten startuplar böyle daha seed aşamasında bir yatırıma gidip hisse vermektense böyle bu tarz yerleri deneyebilirler. Çünkü hele bu dolar bazında hesapladığınız zaman çok güzel bir T L yatırım almış gibi oluyorsunuz.
Hmm.
Dolar al-, alıyorsunuz ama tabii bu Türkiye'de harcayacak, harcayacaksanız çok güzel bir yatırım olmuş oluyor size.
Tak-, taco karşılığında.
Aynen, taco karşılığında. <laughs>
<laughs> Ya ben asıl şeyi de sormak istiyordum. Şimdi mesela diyelim ki bin altı yüz tane e, kupon sattınız, bin iki yüzü kullandı. Bunun beş yüzü de hayatı boyunca böyle aktif kullanmaya devam etti diyelim. Sonuçta bu hani videoları üretmenin bir sunucu masrafı var, işte customer support'un bir masrafı var.
Hı hı.
Hani şeyi ben merak ediyorum.
Hı.
Yani kar zarar dengesi olarak öyle bir hesap yaptınız mı? Mesela hani diyelim ki e, işte lifetime value işte e, böyle customer acquisition cost diye bir şey vardır.
Hı hı.
Yani orada na- nasıl bir denge var?
Evet, evet. Hı hı.
Yani çünkü böyle bana hep AppSumo'ya girsem, hani diyelim ki bir startup'ım var. AppSumo'ya girdim, zararına giriyorum. Hani sırf böyle tanıt, kendimi tanıtmak artı işte güzel feedback toplamak için, e, ürünümü daha geliştirmek için.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle aslında başta bir para geliyor ama e, ileride onu e, hani eğer ki kullanıcılar kullanmaya devam ederse ki kullanmak isteyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bu zaman da hani aslında zarara girmiş oluyorum gibi bir durum. Özellikle sizinki gibi bir üründe, çünkü hani e, o videoları oluşturmak için arka planda bayağı bir işlemci gücü gerekiyor ve hani o e, sizin e, server maliyetlerinizi arttırır.
Evet. Server masrafımız var.
Hani o yüzden özellikle bunu düşündüm.
Hı hı.
Çünkü bazı SaaS'larda o kadar çok server maliyeti olmuyor yeni bir kullanıcı eklediğinde. Mesela text-based bir ürünüm varsa, hani yazı yazıyorsa sadece falan o kadar değil.
Hı?
Ama sizin ürün gerçekten yoğun e, işlemci, işlem gücü gerektiriyor.
Evet.
Hani bu mesela benim e, ilgimi çekti.
Şöyle diyeyim, aslında böyle bildiğiniz şeye oturuyorsunuz yani böyle e, anlaşmaya oturuyorsunuz, onlara pazarlık açıyor. Mesela bir, bir toplantı pazarlık toplantısıydı. Gerçekten böyle el sıkışır gibi şu kadar olsun, hayır bu kadar olsun diye sizle anlaşma yapıyorlar. Biz tabii belli bir kriter altına düş, hiçbir şekilde düşmek istemedik. Onları da ikna edebildik bu konuda. Onlar da gayet esnektiler bu konuda. Yani bizi çok zarar etmeyecek bir meblağda tutarak devam ettik yani gerçekten. Ee, ama yine de biz şöyle yani zararında olsa gireriz. Çünkü bizim için çok kıymetli olduğunu zaten tahmin ediyorduk. Öngörüyorduk bunu. O yüzden çok istedik yer almayı ve bunu kabul ettirdik. Çünkü gördüğünüz gibi çok fazla Türk şirketleri de yer almıyor ve çok fazla ürün de aslında orada launch edemiyor. Çünkü çok sıkı bir kabul süreci var. Bunu göze alarak ve bizim çok hedefimiz Amerika pazarı olduğu için hani marketing başka bir şekilde ben yine marketing parası harcayacaktım. Bari buradan hem yarı yarıya para kazanmış oldum hem de direkt beni kitleme ulaştırdı. Şu, şöyle de bilgi daha vermek istiyorum. Mesela beş yüz binin üzerinde bir kullanıcısı var AppSumo'nun ama marketing ve e-mailing yaparken aslında tamamen sizi satın alabilecek insanları filtreliyor. Üyelerini filtreleme sistemiyle ulaştırıyor. Bu yüzden yanlış bir ok atma şansı da yok. Biliyorsunuz ki direkt beni satın alacak kişiye gösteriyor.
Evet.
O yüzden çok doğru bir harcama oluyor. Yani o fiyatlar sıkıntı yaratmıyor.
O beş yüz binin mesela ülke ülke dağılımını sizinle paylaşıyor mu? İşte Amerika'sı ne kadar, diğer ülkelerden ne kadar?
Aslında bizimle öyle bir tam bilgi paylaşmadılar ama ben şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı size bilgi verecektir. Bizim yüzde seksen oranında bir A B D müşterisi edindik.
Hmm.
Arkasından gelen e, müşteri e, Avrupa ve daha sonra MENA böl- APAC ve MENA bölgesi.
Anladım.
Süper.
Hı.
Şeyi mesela takip ettiniz mi? Onu da merak ettim şimdi Çağrı'nın sorusundan sonra. Aslında o da önemli. Mesela bin iki yüz, e, kişiye verildi ya şu an.
Evet.
E, o kampanyanız sizin bir ay önce bitti galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bu sürede bin iki yüz müşteri bir ay içerisinde kaçı böyle şu an Vidyou'yu kullanmaya başladı? O kodu kaçı şu an aktive etti?
Aslında şu an şöyle söyleyeyim. Biz e, aslında halen videoyu gelip satın alma, baş müşteri dönüştürdüğümüz e, lifetime deal'lar da var. Bizden mesela bizim videonun işleyişinde tema satabiliyoruz ekstradan. Yani kendi kreatifi olmayan ve bizim kütüphanemizdekini de tercih etmeyip aslında daha da özel bir iş yaptırmak isteyen kişiler kişilere de hizmet veriyoruz. Bu şekilde yaklaşık on on beş tane upsell yaptık.
Hmm.
Bunlar da yine büyük rakamlar oluyor aslında.
Bayağı.
Ee, şu an halen bizim chatbotumuz AppSumo tarafından güncel. Her gün en azından on on beş tane müşteriyi canlı olarak onboard ediyoruz.
Hmm.
Halen gelip kullanıp kodunu tekrar kullanmak isteyenler var. Yani yüzde seksen seksen beş oranında halen şu an aktif olarak biz oradaki kişilerle temas halindeyiz. Aslında AppSumo kodunu kullananlarla.
Yani bin iki yüzün o zaman oranladığımızda binini şu an siz bir şekilde konuşuyorsunuz, iletişimdesiniz yani.
Aktif olarak evet, her gün neredeyse dokunuyoruz kendilerine. Aslında şöyle bir tane esprili de size bir case'imizden bahsedeyim. Bir tane müşterimiz e, bize şöyle girdi. Siz çıldırdınız mı? Ajansları bitirmek mi istiyorsunuz diye. Yani e, böyle şey yani hani siz insanlar ayağına sıkıyorsunuz gibi bir şey demeye geldi ve çok çılgınsınız ve sizi destekliyorumla konuyu bitirdi böyle. on beş, kendisi on beş tane kod alıp gitmiş. on beş koduyla bayağıdır yani on beş kodunu bir anda kullanıp neredeyse herhalde bütün ürünlerini üretmiştir.
<laughs> on beş tane kodu.
Ah, süper. <laughs>
Evet.
Şey, eşe dosta video kodu dağıtıyor yani.
Evet evet bayağı satın alma oldu. Öyle toplu halde yapanlar oldu gerçekten.
Çok iyi ya. Gayet güzel. Senin böyle eklemek istediğin var mı bizim sorularımız dışında? Böyle yaşadığınız değişik bir olay var mı bizim şimdi aklımıza gelmeyen?
Aslında e, şöyle bir şey, AppSumo ile birlikte ben zaten hani Vidyou'ya çok güvenen, yani kurucu olarak hani çok seven ve çok güvenen taraftayım. Hepimiz çok güveniyoruz. Bütün kurucularımız, işte ortaklarımız, herkes çok güveniyor ama benim bireysel olarak, kişisel olarak gördüğüm şey gerçekten AppSumo aslında bir test tahtası olarak düşünebilirsiniz. Hani globale açılan bir kapıda hani bir test. Yani çok e, belirli bir kitle üzerinde testinizi yapmış oluyorsunuz ve ben gerçekten buralarda hani ya o kadar değişik dünya üzerindeki küçücük adalardan işte Endonezya'nın bilmem neresinden gelen insanlar oldu ki hani çok enteresan yerlerden gelenler oldu ve biz böyle şeydik. Hani böyle WhatsApp'ta buradan gelen var, şuradan gelen var böyle deli gibi. Ee, onları sürekli bir de şunu da söylemek istiyorum. Biz yirmi dört saat uyumadık. Yani ilk iki hafta ayaktaydık. on iki saat, on iki saat diye iki takıma bölündük. Çünkü biz burada uyumaya çalıştığımız zaman dünyanın yirmi dört saat farklı ülkelerden insanlar uyanmaya başlıyorlar. Biz şey diyoruz, ha, bunlar uyandılar gelmeye başladıklarına göre. Bu da mesela benim önerim. E, customer support kesinlikle e, ayakta tutmaları gerek. İki gruplara ayrılabilirler. Bunu iki kişinin üstüne e, görev olarak verebilirler. Çünkü insanlara anlık olarak cevap vermediğinizde direktman AppSumo üzerinden takolarınızı kırıyorlar ve çok negatif yorum bırakıyorlar size. Bu da bizim istemediğimiz bir durum tabii ki de.
Hmm.
O yüzden birebir customer support çok önemli. Hem AppSumo'dan size yorum yazıyorlar hem de platforma girince chatbot'tan saldırmaya başlıyorlar. Hani iki tarafı da yönetebilmeniz lazım. AppSumo ekibinin de sizden beklentisi bu. Kesinlikle sorulara anlık olarak cevap vermeniz. Bu mesela birebir bir aylık bir hardcore bir yük aslında.
Hmm. Olsun.
Bu çok önemli.
Ya.
Çok güzel case'ler aslında orada bize geldi. Çok güzel insanlarla muhatap olduk. Gerçekten e, destekleyen çok insan da var. Sizi mesela kimisi şey diyor hani destek vermek için beş kod alıyorum. Bunu yazıyor mesela yorumlarda. Sizi cesaretlendiriyorlar. Bu yüzden Türkiye'deki startuplar bazında baktığımız zaman kesinlikle denemelerini öneririm.
Hmm.
Yani global global bir adım atmadan önce bence böyle AppSumo gibi, işte Product Hunt'a çıktık. O tarz platformlarda biraz insanların yorumunu almak, farklı kişilerden yorum duymak çok önemli global ölçekte.
Evet, çok değerli.
Hı hı.
Şey olarak yani çok kıymetli sizin için de, e, bayağı oradan çok güzel feedbackler gelmiştir diye de tahmin ediyorum. Yani daha önceden karşılaşmadığınız.
Bunun dışında teknik ekibin de aslında biraz customer support gibi davranması gerek. Çünkü ummadığınız küçücük bug'lar çıkabiliyor. Çünkü düşünsenize bin kişi bir anda platformunuza aniden bir e, işlem gerçekleştiriyor ve siz daha önce o kadar kişiye bir anda hizmet vermediyseniz çok küçük e, bug'lar görebiliyorsunuz. Onları da hemen ekibinizin devreye girmesi için hani yine de e, yazılım ekibinden, teknik taraftan birilerinin sizi canlı olarak desteklemesi gerek.
Peki şey oldu mu? AppSumo'da çıktığınızdan dolayı başka bir yerde haber olduğunuz veya böyle... Evet.
Fransa ve e, İtalya'dan inanılmaz derecede bizi böyle bloglarında yayınlayanlar oldu. Çok güzel yine AppSumo'nun işbirliği, e, işbirliği içerisinde olan tek, technical, tek, teknik taraftan influencerlar mesela globalde bizi çok güzel e, kendi sayfalarında yer, yer verdiler. Bu da çok güzel oldu. E, yine AppSumo'yu takip eden kişiler zaten size yer vermeye başlıyorlar kendi ülkelerindeki Webrazzi gibi diyeyim, Webrazzi gibi sayfalarda.
Anladım. Ya aslında siz oraya büyük bir indirimle giriyorsunuz ama karşılığında da anlattığın kadarıyla o indirimin karşılığını alıyorsunuz gibime geliyor, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Bence hiç kimse oradaki oranlara kafayı takmamalı gerçekten. Hani oradan çok güzel bir sonuç elde edeceklerini aslında biraz e, bazı şeyden feragat etmek lazım başarı için. Bunu yapmaları gerek.
Aynen. Yani siz bir de onları mutlu ederseniz onlar bir de referral marketingde çevrelerine de aktarabilir sizi.
Tabii ki de, tabii ki de, kesinlikle. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum ben. E, size bir webinar hakkı tanıyorlar.
Hı. Hı.
AppSumo süresi boyunca bir webinarımız oluyor. Orada herhangi bir product ekibinden birilerini koyabiliyorsunuz. Ee, bir ürün demosu yapıyorsunuz canlı olarak o ekipten bir kişiyle karşılıklı sohbet ederek. Yine bizim ekibimizden bir arkadaşımız oradaki ürün demosunu gerçekleştirmişti. O da yine AppSumo'nun e, YouTube sayfasında e, kalıcı olarak yer alıyor.
Süper.
Çok iyi.
Çok güzel, evet. <laughs>
Evet, muhtemelen sizin mesela ürünü direkt e, Google'da birisi aratsa, merak etse o AppSumo'nun videosu yukarılarda çıkabilir.
Direkt çıkıyor, evet.
E, webinar videosu. Oradan da hani şey organik aramalarda da fayda sağlar.
Alabilir. Evet.
Vallahi öyle bir anlattın ki yani ürünüm olup AppSumo'ya koyasım geldi yani.
<laughs> Kesinlikle. Bence de. Yani bence Türkiye'deki e, şu an biz dinleyen girişimciler varsa bizle, benle, Barış'la e, mail üzerinden bağlantıya geçebilirler.
<laughs>
Bizim LinkedIn'lerimiz yedi yirmi dört açık ve sürekli orayı takip ediyoruz. Bize bağlantıya geçebilirler. Kimle bağlantıya geçmeleri gerektiğini iletişimini verebiliriz.
Hı hı.
Yine birebir destek verebiliriz. Çünkü e, ben böyle globalde çok daha fazla Türk girişim görmek istiyorum ve çok e, bu konuda çok destek ve e, yardıma çok açık bir ekibiz biz. E, bize her türlü soru sorabilirler AppSumo ile ilgili.
Çok güzel. Şeyi sormadık, onu da soralım. Ee, sizin AppSumo ile temasa geçmenizden itibaren başlayan süreçle yayına aldığınız süreç arasında ne kadarlık bir süre oldu?
Toplam iki ay. Zaten dediğim gibi bir ay e, her şeyi hazır halde sizi bekletiyorlar. Ondan önceki bir ayda ortalama dört ve beş toplantı e, halinde sizi e, toparlamaya çalışıyorlar. Bütün eksikleri e, bir yerde bitirip hazır hale getiriyorlar ve bir ay siz bekliyorsunuz zamanınızın gelmesini.
Hmm. Çok iyi.
Toplam iki ay diyebiliriz.
Çağrı, var mı senin burada bir sorun?
Benim aklıma başka bir soru gelmedi sanırım. Yani şey...
Şeye değinebilirler değil mi? Miami'deki beş yüz.
Ha evet, belki ondan kısa bahsedebiliriz. Hani e, tebrikler, Miami'de herhalde bu beş Startup Growth programına kabul almışsınız.
Teşekkür ederim.
Daha haberi yeni çıktı sanırım. Ben de LinkedIn'e girdiğimde Barış'ın paylaşımından gördüm.
Aynen.
Ee, belki ondan biraz bahsedebilirsiniz. Hani nasıl bir süreç oldu?
Yani yine bizim yüzümüzü çok güzel, yani bizi çok sevindiren, yüzümüzü güldüren bir haber oldu. Ee, onlarla da yine görüşme yaptıktan hemen neredeyse iki üç gün sonra onayımız geldi. Kabul, kabul edildiğimizle ilgili. Sanırım bugüne kadar da çok fazla Türk girişim göremedik ama yine çok istiyorum çok fazla Türkler girişimleri de orada yer almalarını. Herhangi bir dünyanın herhangi bir başarılı, e, başarılı bir growth programında sanırım ilk Türk diyebilirim aslında. İlk Türk kabul edilen beş yüzün e, Amerika programından bir tanesine. E, Eylül, Ekim'de başlıyor eğitimlerimiz. Online olarak gerçekleştirilecek. İki aylık çok sıkı bir, yani çok sıkı bir eğitim olacak. Bizim saatimize göre öğlen dörtte başlayıp gece on ikiye kadar biz eğitimlerimizi alıyor olacağız. Hatta bunu bize sordular, dayanabilecek misiniz zaman farkına? Hani biz dedik ki yani bir tek derdimiz bu olsun. Şeyden bahsettik yani Türkiye'deki girişim.
Biz neler yaptık? AppSumo'da neler yaptık?
Yani aslında onlar biraz sizden
<laughs>
Gece gündüz.
bahsettik. Türkiye'deki girişimcilerin ne kadar fedakar olduklarını, yani bir şeyi başarmak için ne kadar çok şeyi, yani uykusuz geceleri göze aldıklarını anlattık ve bence bu da çok onları etkilemiştir buradaki e, e, hırs ve istek. Kabul aldık ve başlayacağız. Umarım oradan da edindiğimiz know-how'la diğer girişimci arkadaşlarımıza sizlere çok güzel case'ler anlat- anlatabileceğiz.
Güzel.
Oradaki en güzel şey şu, eğitim sonrasında beş yüz Startup'ın yatırımcılarına bir demo yapıyorsunuz. Yani Amerika'dan bir yatırım alma fırsatı var. Bu da aslında orada çok güzel, bizi bekleyen bir fırsat.
Hmm. Çok iyi. Yani onun İstanbul'da farkı ne? Onu da tam böyle meraktan soruyorum şu an. Yani beş yüzün bir de İstanbul şeyi var galiba fonu.
Şu an growth programı yok burada. Orada bir eğitimi alıyorlar sizi.
Ha.
Bir growth programını alıyorlar sizi. Eğitim sonunda aslında sizi yatırımcılarına çıkarıyorlar. Buradaki fon işte Enisler direkt onlar birebir sizi case olarak alıp yatırım yapmak istiyorlar.
Hmm. Anladım.
Farklı. Bu aslında bir growth programı.
Anladım, anladım. O zaman orada zaten orada da güzel bir deneyim olur sizin için.
Hı hı. Evet, evet, kesinlikle.
Çok iyi. Ee, Gülay, var mı senin eklemek istediğin?
Ben çok teşekkür ederim yer verdiğiniz için, videoyu değerli gördüğünüz için.
Aynen, biz bayağı sizi uzaktan takip ediyoruz. Çok güzel, e, şeyler var, gelişmeler oluyor sizin tarafta.
Takip ediyorsunuz. Evet. Umarım biz de yani güzel sonuçlarla e, bizden sonraki veya bizimle birlikte yol alan girişimcilere destek oluruz.
Her...
Biz nasıl bizden önceki girişimleri e, kendimize rol model belirliyoruz hem ülkemizde hem globalde. Umarım biz de böyle öncüler arasında yer alırız. Bütün hedefimiz bu.
Çok güzel. Sana ulaşmak isteyenler LinkedIn'den Gülay Mirza'yı yazarak ulaşabilir, değil mi?
Bana ve Barış'a ulaşabilirler. Her türlü sorularına yardımcı olmak isteriz.
Tamam, süper o zaman. O zaman
Videoyu da merak edenler vidyou nokta co'dan girip inceleyebilirler.
aynen AppSumo kampanyasına da AppSumo videoyu yazarlar, Google'a bakarlar diyorsun.
Evet, bakabilirler. Evet.
<laughs> Vallahi Gülay, çok sağ ol katılımın için. Çok faydalı bilgiler oldu bence.
Evet.
Ee, AppSumo üzerinden kampanya yapmak isteyenler için, e, güzel bir yayın oldu.
Evet. Evet.
Umarım, e, ülkemizden de AppSumo üzerinde kendini tanıtanların sayısı çoğalır. Orada ben şeyi duymuştum. AppSumo Dead olayları var yani. AppSumo'ya çıkıp sonra kendini getiremeyen startuplar da oluyor. Böyle o senin dediğin işte Customer Success'i beceremeyenler, bayağı takoda böyle herhalde bir puan falan alanlar.
Evet. Maalesef. Evet.
Aynen. Orada işte sizin gibi kişilerin deneyimlerinden faydalanarak onu herhalde engelleyebilirler diye düşünüyorum.
En, en aza indirmek gerekiyor. Evet.
Aynen, en azı indirebilirler. Tekrardan çok sağ ol.
Rica ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Sen de görüşmek üzere.
Ben de çok teşekkürler.
Bölümü dinlediğiniz için teşekkürler. Bölümün başında da aktardığım gibi eğer online pazarlama ve satış üzerine yapacağımız eğitime kayıt olmak isterseniz ve üniversite öğrencisiyseniz detaylar kısmında paylaştığım linkten kayıt olabilirsiniz. Bununla birlikte hafta içerisinde yayınladığımız canlı yayınlar için de YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Her hafta en az bir tane canlı yayınımız bulunmakta. Ekstradan iki haftada bir ihracat tarafındaki gelişmeleri aktardığımız bir bültenimiz bulunmakta. Sıfırdan globale nokta substack nokta com üzerinden bu bültene üye olabilir ve gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Son olarak da bize Patreon üzerinden destek olmak isterseniz patreon nokta com slash sıfırdan globale üzerinden destek paketlerimize ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bölümü beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı, özellikle ilgilenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa bu arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.